Sevgili anneler, babalar, bugün sizlere 0-6 yaş çocukların genel gelişim düzeyleri hakkında bilgi vereceğim. Bunları 4 başlık altında toplayabiliriz. Bunlardan birincisi dil bilişsel gelişimi. Dil bilişsel gelişimi nedir? Onun hakkında bilgi vereyim. Düşüncenin gelişimi dil tarafından belirlenir. Bireyin çevresindeki dünyayı anlamasını ve öğrenmesini sağlayan aktif zihinsel faaliyetlerde gelişime bilişsel gelişim adı verilmektedir. Bu bilişsel gelişimdir. İkincisi ince motor. İnce motor, çünkü 4 maddeye ayırmıştık. İkincisi ince motor. İnce motor küçük kas gruplarının hareket kabiliyetidir. Genellikle el ve parmaklarının oluşturduğu hareketlerdir. Kalem tutması, yazı yazması, makas kullanması, bir şeyi tutma, bırakma, takma, çıkarma ve benzeri gelişimleri kapsayan hareketlerdir ince motor. Üçüncüsü ise kaba motor gelişimi. Kaba motor becerileri yürüme, koşma, zıplama, vurma gibi eylemlerin rahat bir şekilde yapılması için gerekli olan motor becerileri grubudur. Dördüncüsü de sosyal beceri, öz bakım. Öz bakım becerileri çocuğun giyinip soyunma, elini yüzünü yıkama gibi temizlik ihtiyaçlarının, beslenme ve tuvalet ihtiyacını kendisi tarafından giderilmesine yönelik becerilerdir. Her çocuğun gelişim hızı değiştiği için belirli yaşlarda kazandığı öz bakım becerileri de değişebilir. Şimdi ben bu 4 ana başlığı anlattıktan sonra doğumdan 3 ay sonuna kadar genel olarak ortalama çocukların gelişim süreçleri hakkında bilgi vereceğim. Ve hangisi hangisine giriyor onlar da değinmiş olacağım. Mesela doğumdan 3 ay sonuna kadar olan çocuklarda ani ses ya da gürültüden ürküyor olması lazım. Yani 0-3 aylık bir bebek ani bir seste ürkmesi, sıçraması gerekiyor. Bu hangi gruba giriyor derseniz dil bilişsel gelişim grubuna giriyor. Konuşulunca sesler çıkarı olabilmesi lazım. Yani hani ağlama değil. Yani zaten bebek dünyaya ağlayarak doğuyor. O sesin dışında farklı sesler çıkarması lazım. Cevap evetse nasıl sesler çıkarıyor? Bunları yorum kısmına bana yazabilirsiniz.
Bu da yine dil bilişsel gelişime giriyor. Konuşunca seslerin çıkarması. Tanıdık bir sese başını çevirebilmesi lazım. Yani 0-3 aylık bir bebek annesi, babası, <clears throat> kardeşi evde sürekli duyduğu sesi tanıması lazım. Yani o harekette, o seslerde başını çevirmesi lazım. Bu da yine dil bilişsel gelişim grubuna girmiş oluyor. Kucağına alındığında susar ve sakinleşmesi lazım. Yani bebek, kucağına aldığınız bebeği, annesi, babası, kardeşi fark etmez. Kucağına aldığı zaman bebeğin sakinleşmesi, susması lazım. Bu da sosyal beceriye girer. Öz bakım, sosyal beceri, bu sosyal beceri kısmına girer. Kaşık, meme yaklaşınca daha ağzına dokundurmadan ağzını açıyor olabilmesi lazım. Yani bebeğin o gelen hareketi, yani bir kaşık bebeğe doğru geldiğini hissetmesi veya anne memesini gördüğü an ağzını açması lazım. Evet, ben bunlardan besleniyorum gibi algılaması lazım. Bu da yine öz bakıma, sosyal beceri öz bakıma girer. Kucağınıza aldığınız zaman kafasını dik tutabilmesi lazım. Yani yavaş yavaş biz bir ayı geçtik, işte ikinci ay falan, böyle üçüncü aya doğru gidiyoruz. Kucağınıza aldığınızda bebek kafasını dik tutabilmesi lazım. Bu da bizim kaba motor gelişim grubuna giriyor. Kaba motor hareketlerine giriyor. Kafasını dik tutması. Bebek sırt üstü yatarken ellerini seyrediyor mu? Yani sırt üstü yattı ve ellerini oynatıp ona bakması, bu da önemli. Bu da sosyal beceri sosyal beceri öz bakım grubuna girer. Bebek yüzüstü yatarken başını kaldırır mı? Bu önemli. Başını kaldırır mı kasları itibariyle? Bu da kaba motor grubuna giriyor. Bebek yüzüstü yattığında kafasını kaldırabilmesi lazım. Ellerini bazen açık tutar mı? Yani ellerini açık tutuyor olabilmesi lazım. Böyle el hareketi ve böyle ellerini açık tutması lazım. Bu da ince motora girer. Ellerini açık tutması.
Bebeğinizle konuşup gülümsemeniz bebeğinizin size şöyle toparlayacak olursa, bebeğinizle konuştuğunuz zaman size gülümsüyor mu? Yani sizi tanımaya başlamış mı? Anne kokusunu almaya başlamış mı? Baba kokusunu almaya başlamış mı? Yani aileyi tanıyor mu? Yani siz onunla konuşmaya başladığınızda bebeğin gülümsemesi gerekir. Bu da yine sosyal beceri grubuna girer. Gözleriyle hareket eden şekilleri izleyebilmesi lazım. Yani bu ince motora giriyor. Bu hareketli olan nesneleri gözleriyle incelemesi, takip etmesi, bu da ince motora giriyor. Kucağınızda otururken kafasını çevirip etrafı izliyor mu? Yoksa sabit aynı yere mi bakıyor? Ama genel olarak sağa sola bakması, keşfedici özelliği olması lazım. Çok inceleyen çocuklarda da şöyle bir sıkıntı var. Dikkat dağınıklığına sebep oluyor ve gelişimini etkiliyor. Yani her şeyi çok incelemesi yeni doğan, yani 0-3 aylık bebeklerde beynin zorlanmasına sebep olur. Yani onun için bazen farklı yere götürmemek lazım. Aynı odada tutmak lazım. Eğer inceleyen bir bebekse. Çünkü bazı bebekler her şeyi inceler, her tarafa bakar, her yeni hareketi, her farklı bir ortamı direkt böyle inceleme moduna geçer. Bu da bebeklerin beyinlerinin çok küçük olduğundan dolayı beyinlerin zorlanmasına neden olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Bu da kaba motora giriyor dedik. Bebek biberonunu anne memesini görünce hareketlenip elini kolunu sallıyor olabilmesi lazım. Biraz önce de söyledik. Yani kendisine bir şeyler geldiğini, acıktığını, evet o biberonun onun için bir dürtü olduğunu, annenin memenin yaklaşması, annenin yaklaşması ona evet açım şu an bunlarla doyacağım algısını vermesi lazım. Bu da dil bilişsel gelişim adına önemli bir maddemizdir. Ve 0-3 aylık bebekleri düşündüğümüz zaman genel olarak bunları yapıyor olabilmesi lazım. Şimdi şöyle bir şey de olmasın. Ya hocam bizim çocuk işte 0-3 aylık anlattınız ama bunların hiçbirini yapamıyor. Şimdi tabii burada paniğe kapılmaya gerek yok. Biz ortalama standart olan bir bebekten bahsediyoruz. İlerisi olabilir. Şimdi daha yeni başladı 0-3 ay. İleri aylara doğru gittikçe Sabit kalıyor mu? Bu söylediklerimizi tamı tamına yapıyor mu? Yoksa bazı şeylerde çok üstte, yani çok üstte mi? Yoksa bebek 1 yaşına geldi ama daha 3-5 aylık olan bebeğin yapacağı hareketleri mi yapıyor? Bunları da görmüş olacaksınız. Aradaki fark açılırsa problem vardır. Yoksa kaba motoru, ince motoru, sosyal öz bakımı, sosyal becerisi, öz bakımı iyi olabilir. Dil, bilişsel gelişimi sıkıntı olabilir. Yani bazı maddelerde geri, çok geri olabilir. O zaman problemdir. Bir uzmana danışmanız iyi olur. Burada şimdilik 0-3 doğumdan 3 ayın sonuna kadar olan süreçte çocukların standart bir şekilde yapabilecekleri konulardan bahsettik. Gelişimlerinden bahsettik. Şimdi